Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir elbise dikeceğiz arkadaşlar. Çok güzel, çok da kolay bir elbise dikeceğiz. Tesettürlü arkadaşlarımın istediği bir model. Aslında başka bir projem vardı ama onu erteledim. Bu elbiseyi dikmek istiyorum arkadaşlar. Evet, çok istediğiniz fırfırlı elbise geliyor arkadaşlar. Uzun fırfırlı bir elbise dikeceğiz. Şu an benim önümde 2 metre çift en kumaşım var. Şöyle iki kat vaziyette. Kumaşımı hemen şöyle bir daha katlıyorum. 4 kat yaptım. Kumaşım şu an 4 kat arkadaşlar. Şöyle 4 kat. Kapalı taraflar burada. Bu arada kumaşım Instagram sayfası İnci Kumaş 07'nin kumaşı. Viskon bir kumaş, çok güzel. Lütfen sayfasına bir uğrayın. Arkadaşlar şimdi önce boyumuzu alacağız. Çok kolay bir yöntemle kalıbımızı çıkartacağız. Herkes kendi beden ölçüsünde elbisesini dikebilir. Ne yapacağız? İstediğiniz boyu alıyorsunuz. Ben 95 santim alacağım. Şurayı da alayım. Hemen burayı keseceğim. Şöyle hemen burayı çıkartıyorum. Kumaşım kayacak aşağıya doğru. Paysız kesiyorum. 95 santim yeterli benim boyum için. Kumaşımı alayım. Şimdi burada üst bedenimizi çalışacağız arkadaşlar. Göğsümüzü baz alacağız bu modelde. Göğsümüzü ölçeceğiz. 4'e böleceğiz. Artı 2 santimde bolluk payı ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bölelim. Benim çalışacağım göğüs ölçüsü 106 santim. 106 bölü 4 artı 2 diyorum. 28,5'tan hemen şöyle işaretlerimi alıyorum. Göğsümüzü baz alacağız. 28,5 şurası. Şuradan da alayım. Hemen şöyle şurayı bir kapatayım. Şuradan 1 santim şöyle ayırayım. Dikiş payım olsun. Dikiş payımdan aşağıya 3 santim buradan 10 santimde buradan çiziyorum. Yaka kavisimi vererek çizdim. Omuzum için yakamın başlangıç yerinden 12 santim işaretimi aldım. Omuzum burada ama 1,5 santim aşağıya düşürüyorum arkadaşlar ve yakamın başlangıç yerinden şöyle omuzumu çiziyorum. Hatta cetvel kullanayım. Hem de sabunumu daha iyi bastırmış olurum böylece. Şöyle. Şurada 1,5 santim aşağıya düşürdüm omuzumu. Şimdi arkadaşlar hemen hemen hepimizin koltuk altı karışımızla çok yakın ölçüdedir. Bir karış, bir parmak işaretimi aldım. Koltuk altı kavisimi burada vereceğim. Bedenim de şuradaydı. Bedenimi de şurada bulmuştum. Yani kesişen şu noktada hemen şuraları dümdüz ineyim. Omuz genişliğimden aşağıya düz indim. Şurası da koltuk altı derinliğimi bulduğum yer. Bir karış, bir parmak. Şurayı da çizdim. Hemen şurada beden ölçümü aldığım yerden şöyle bir kol kavisi verdim ve dümdüz çıktım. İnşallah görünüyordur çizgilerim. Koltuk altından aşağıya da kumaşımın verdiği kadar, ne kadar verirse, daha geniş bir kumaş olsaydı eteğim daha geniş olabilirdi. Ne kadar verirse cetvelimi şöyle tutuyorum. Dümdüz burayı çiziyorum. Üst bedenimiz çıktı bile arkadaşlar. Şöyle. Şurası da yani koltuk altı derinliğimiz de aşağı yukarı 21-22 santim arasına gelecektir. Hemen ölçelim. Bakalım ne kadar olmuş. Tam 21 santim. Hemen 1 santim dikiş payımla arka yakama göre kumaşımı kesiyorum.
Şöyle üst bedenimin parçası çıktı arkadaşlar. Şimdi parçamın birini alacağım. Ön bedenimde yakamı biraz değiştireceğim. Onu da hemen şöyle yapalım. Bir katını açıyorum. Hiç bozmadan şuradan, yani şuradan 5 santim aşağı ineceğim. Arkadaşlar V yakada çalışabilirsiniz. Farklı yakada çalışabilirsiniz. Ama kapalı arkadaşlarım, ben de yeni kapanan birisi olarak V yaka veya daha farklı yakaları çok kullanamıyorum. Çünkü eşarp geldiği için en kullanışlısı sıfır yaka. O yüzden sıfır yakayı daha çok çalışıyorum. Ama hakim yakada çalışılabilir. Onu da çalışalım. Hemen yaka kavisimi şöyle verdim. Yine 1 santim pay vererek sadece üst bedenimin yakasını kesiyorum. Böylece üst bedenimizin kalıbı çıktı. Üst bedenim bitti dedim ama bitmedi. Ön bedende eksik bir detay var. Şimdi yine ön bedenimi aldım önüme. Şu koltuk altında biraz daha oymamız gerekiyor koltuğumuzu ön bedende. Hemen şuradan 0,5 içeriye giriyorum. Koltuk altından aşağı yukarı mezuramı şöyle tutarsam 10 santim, 9 santim yukarıya şuradan şöyle biraz daha koltuk altımı oyacağım arkadaşlar. Omzuma hiç dokunmadan hemen koltuk altımı şöyle biraz şöyle gelerek 1 santim 0,5 kadar, 0,5 de olabilir, 1 santim kadar da olabilir. Burayı biraz oyacağız. Omzumu da 1 santim düşürüyorum. Şöyle. Şöyle düşürmüş oldum arkadaşlar. Şimdi ön bedenimiz bitti. Arkadaşlar elbisemin kolunu kestim ama çok desenli olduğu için anlattıklarım, çizdiklerim görünmedi. O yüzden şöyle önüme düz bir kumaş aldım. Şu an kumaşımı şöyle iki kat katladım. Kol çalışmasını yapacağız. Bu kolu hemen hemen her Diktiğiniz her üründe kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat bir kol yapacağız şimdi. Kol çıkartacağız. Mesela bir kalıbınız var ama kolunuz yok. Bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kumaşımı şöyle iki kat hazırladım. Tabii siz 4 kattan çalışacaksınız kumaşı, kol kumaşını. Şimdi ilk önce kolumuzun en geniş yeri pazumuzu ölçeceğiz arkadaşlar. Şöyle pazumu ölçüyorum. Benim pozum 30 santim. 4 santimde bolluk payı veriyorum. 34 santim arkadaşlar. 34 santimi hemen mezuramda buluyorum. Şöyle mezuramı ikiye katlıyorum. Yarısını buluyorum. 17 santim. 17 santimi şuradan alıyorum. Şurası 17 santim. Hemen kolumun şöyle üst kısmından 1 santim çizgimi atayım. Burası benim dikiş payım olsun. Şöyle güzel değil. 17 santimi buradan aldım. 17 santimi şuradan da alacağım arkadaşlar. Burada bir kare oluşturmam gerekiyor. 17 santimi aldım. Şuradan da alıyorum. Şuradan da alayım. Burada tam bir kare oluşturacağız. Kol evimizi burada çalışacağız. Hemen buraları kapatıyorum. Benim 17 çıktı. Sizin farklı çıkabilir. Şimdi pozuma 4 santim bolluk payı verdim. Mutlaka ekleyin bolluk payını, yoksa dar gelir. Bu bulduğum ölçüyü 4'e böleceğim arkadaşlar. 4 eşit parçaya bölmem gerekiyor. Kumaş katım burada. Ona göre çalışalım. 17 bölü 4 diyorum. 4,25 buldum. 4,25'i hemen bu çizgi üzerinde buluyorum. 4,25, 4,25. Yanlış mı aldım? Yanlış almışım. Hemen fark ediyor, görüyorsunuz değil mi? Şöyle düzeltelim. Şimdi 4,25'i buradan alıyorum. 4,25, 4,25 ve 4,25. 17 santimi 4 eşit parçaya böldüm. Buralar hep 4,25 arkadaşlar. Şimdi bu bulduğum 4,25'i şuraya taşımam gerekiyor. Koltuk altıma. 4,25'i hemen şuradan da aldım. Burası da 4,25, şurası da 4,25. Şimdi kolumun tepe noktasından 2 santim ölçü alıyorum.
Çiziyorum. Bu 2 santimlik ölçüyle şu taşıdığım 4,25 aldığım ölçüyü birleştiriyorum. Şöyle. Şurayı hemen ölçüyorum. Tuttum. Şöyle ölçtüm. 21 santim geldi arkadaşlar. Hani kol oyuntumuzu yaparken bir karış, bir parmak ölçü vermiştim. Ölçtüğümüz zaman 21 santim bulmuştum ya. Burada da 21 santimi buldum böylece. 21 santim bölü 4 diyorum yine. Burayı da 4 eşit parçaya bölmem gerekiyor. 5,25 çıktı. Hemen 5,25'i burada işaretliyorum bu çizgi üzerinde. 5,25 ve 5,25. 4 tane 5,25 parçam oldu arkadaşlar. Şöyle belirleyeyim. Şimdi kol tepemin yanına gelen, en yakınına gelen ölçümü 1 santim yukarıdan şöyle işaretledim. Koltuk altıma en yakın olan çizgiyi de 1 santim aşağıdan işaretledim. Şimdi bu noktaları takip ederek, bulduğumuz noktaları takip ederek kol evini bulacağız. Hemen şuradan başlıyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle. Kol evim çıktı arkadaşlar. Şimdi kol boyumuz önemli. Kol boyumuzu da tam omuzumuzdan alıyoruz. Mezuramızı şöyle tutup şöyle benim 62 santim. 62 santimi kolumun tam tepe noktasından alıyorum. 62 santim. 3 santim de kıvırma payı verdim. Hemen burayı çiziyorum. Burada da bileğimi bulacağım. Benim bileğim ne kadar istiyorsak bilek genişliğimizi. 22 santim yeterli benim için. Yarısı 11 santim. Hemen 11 santim şuradan alıyorum. Hatta 12 santim yapayım, azıcık geniş olsun. Şöyle 12 santimi de buradan buldum. Hemen riganız varsa riganızla, eğer riganız yoksa şöyle çizebilirsiniz. Ben rigamı kullanayım. Şöyle hemen koltuk altını birleştiriyorum arkadaşlar.
Kolum çıktı. Şurada da katlama payı vermiştim ya. Burayı böyle düz inmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir santim kadar dışarı çıkıp şöyle yapalım. Diktiğimiz zaman, kumaş kıvrıldığı zaman potluk, büzülme bir şey olmaz bu şekilde. Güzelce dikilir. Hemen 1 santim pay vererek kolumu kesiyorum. Böylece şunu alayım. Kolum çıktı. Kolumu açtım. Açmadan önce tepe noktamızı işaretleyelim. Hemen şu tepe noktasından bir çıt aldım. Kolumun tam ortası. Kolumu açtım. Ön kolda şöyle bir şey yapacağız. Hemen şöyle şuralarda 1 santim içeriye giriyorum. Şöyle bir kavis veriyorum. Şöyle çıkıyorum. Biraz ön kolumu oymuş oldum. Kol evimi birazcık daha oymuş oldum arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da bir çıt atalım. Ön kolumuz da belli olsun. Böylece kolumuz da çıkmış oldu. Kumaşımdan kalan parça bu kadar. Bu da benim boyumu kurtaracak. 50 santim. Hiç kısaltmıyor ama yamukluk var mı? Biraz yamukluk var. Onu çıkartacağım. Sadece burayı da fırfır olarak kullanacağım. Çift kat kumaşım. Kumaşımdan kalan parça. Hemen kenarını düzelttim. 50 santimde fırfır veriyorum. 95 santimde elbise boyumu vermiştim. Benim boyumu kurtaracak. Herkes kendi boyuna göre ayarlayabilir. Şu parçada koldan çıkardığım parçadan kaldı. Kolu çıkardığım parçadan. Hemen buradan da 50 santimlik bir parça kesip fırfırıma ekleyeceğim arkadaşlar. Şurayı da hemen çıkartayım. Bu parçayı da fırfırıma ekleyeceğim. Fırfırım biraz daha genişlemiş olacak. Bunlar fırfır parçam.
Arkadaşlar kol detayını da ekleyince video çok uzun oldu. Şimdi dikim aşamasını göstermeyeceğim ama şöyle yapacağız. İlk önce iki bedenimi üst üste koyup önce omuzları dikeceğim. Sonra kollarımı monte edeceğim iki tarafa da. Daha sonra kol uçlarından başlayıp bedenimin yan tarafını kapatacağım. Tamamen üst bedenimi kapatmış olacağım. Sonra da fırfırımı iki sıra büzgü dikişi yapıp büzgümü yapıp eşit dağıtacağım büzgümü. Sonra elbisemin eteğine büzgümü yerleştireceğim. Fırfırımı yerleştireceğim arkadaşlar. Yaka detayını da yine videonun sağ tarafına üst köşeye bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Çok kolay bir yöntemle yaka temizlemeyi anlattım. Çok güzel bir video var. Onu da izlemenizi öneririm. O şekilde yakamı temizleyeceğim. Elbisemi bitireceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar fırfırlı uzun elbisemin bitmiş hali. İnanın çok güzel oldu. 2 metre kumaş kullandım fakat fırfırımda kumaşım eksik kaldı. Yani toplamda 2,5 metre kumaşla bu güzel elbiseyi dikmeniz mümkün. 2,5 metre kumaş tam gelecek arkadaşlar. Benim arka tarafta fırfırı eksik oldu. En kısa zamanda tamamlayıp fırfırımı dikeceğim. <laughs> Arkası yarım diyebilirim arkadaşlar. Arkadaki fırfır bayağı bir eksik kaldı. Yani nereden bakarsanız yine yarım metre kumaşa ihtiyacım var. Kol detayını çok detaylı anlatmaya çalıştım. Kol kalıbını arkadaşlar. Lütfen izleyin. İnanın çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kol kalıbı. Eğer bir kalıbınız var, kolunuz yoksa bu kalıbı rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yalnız benim omuzlarım ve kollarım biraz ince olduğu için ölçüler size dar gelebilir arkadaşlar. O yüzden poz ölçünüzü alırken dikkatli alın. Benim kollarım gerçekten ince. Elbisede de görüyorsunuzdur. Kollarım gerçekten ince. Üst bedenim ince. Çok kemikli bir hanım değilim ben. Böyle ufak tefek bir şeyim işte. <laughs> Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.